Evet arkadaşlar, sorumuz bir parabol verilmiş. Ondan sonra tepe noktasını T olarak söylemişler. İki nokta arası uzaklığı 10 vermişler. Aslında bu iki nokta arkadaşlar bizim köklerimiz. Hani köklerimizi diyelim ki birincisi x1 olsun, diğeri x2 olsun. Sizlerden x2 ile x1'in arasındaki farkın 10 birim olduğunu görmenizi istiyorlar. Çünkü bakın orada kökler arası 10 birimdir diyor. O zaman ben hemen kökler toplamını şuradan bakayım. Arkadaşlarım kökler toplamının formülü eksi b bölü a'ydı. Yani b'nin işaretinin tersi 6m olacak. Bölü a yazarsan m olacak. Yani 6 olarak buldum. O zaman çok güzel. Her iki kökü ortak çözüyorum. X1 ile x2'nin toplamını arkadaşlar 6 bulmuş oldunuz. Bir de x2 ile x1'in farklarını da 10 olarak bulmuş oldunuz. Bunları taraf tarafa toplarsanız arkadaşlar x2'nin 8 olacağı kesin, x1'in de eksi 2 olacağı kesin arkadaşlar. Köklerden biri eksi 2, biri 8. Ne istiyorsunuz? Denkleminin büyük kökünü bulunuz diyorsunuz. Ben büyük kökü buldum zaten 8 olarak. 132 numaralı soru. Aynı soru geldi. Arkadaşlar köklerin arasındaki mesafeden bahsediliyor. X1 ve x2. Dolayısıyla siz x2'den x1'i çıkartırıp da 2'ye eşitlemeniz lazım. Sonra denklemden kökler toplamını yazıyorum arkadaşlar. Kökler toplamının formülü eksi b bölü a. Yani b'nin işaretinin tersi bölü a dediğiniz şeyi de eksi 1 olarak unutmayın oradan. 4 geldi. Şimdi ben bu denklemi taraf tarafa toplarsam bu sefer de x1'lerin şurada göstereyim götüreceğini göreceksiniz. Ne olmuş olacak? 2 tane x2'nin toplamının 6 olduğu yerde köklerden birini 3 olarak buldunuz. Köklerden birini 3 olarak yerine yazarsanız diğer kökü de tabii ki 1 olarak bulmuş oldunuz. Köklerim net belli oldu. Ne soruyor size? M'i. İsterseniz kökü yerine yazın, isterseniz biri yerine yazın, isterseniz de şöyle yazın. Köklerin çarpımından devam edelim. C bölü A dediğiniz şeydir. Köklerin C'sinde arkadaşlar M artı 3 vardır. A'sında ise eksi 1 vardır. Dikkatli olun. C bölü A'yı yazdım. O zaman köklerden birincisini sizler 1 buldunuz. İkinci kökünüzü de 3 buldunuz. Çarptığınız zaman zaten burası 3 gelmiş oluyor. 3 eşittir eksi m eksi 3'ten. O zaman m'i bu tarafa atıp da 3'ü bu tarafa alırsanız m'in de cevabını eksi 6 olarak buradan tespit etmiş olursunuz.
33 numaralı soruya hemen göz atalım. Parabol ve doğru kesişmediğine göre arkadaşlar bu soruyu daha önceden çözdüm. Daha önceden birinci yoldan çözdüm. Şimdi ikinci yoldan bu tarzı bir benzetme, bir daha tekrar etmek istiyorum. Birinci şuydu. X kare artı 6x parabolü m ile buluşturulur ve bu kesişmediklerine göre deltayı sıfırdan küçük yaparız. Yani nedir düzeltelim? Eksi x kare artı 6x ve eksi m eşittir sıfır denkleminde deltasını yazıyorum. B kare yani 36 eksi 4 çarpı a'sı eksi 1'dir, c'si eksi m'dir. Dolayısıyla bunun deltası sıfırdan küçük kalmalıdır. Bir düzenleyelim arkadaşlar. 36 gelecektir burası. Buradan artı 4, eksi 4m gelecektir. Sıfırdan küçük kalmasını istiyorsunuz. Yani ben bir nevi m'in 9'dan büyük olması gerektiğini buldum. Şimdi arkadaşlar ikinci yol göstermek istiyorum. Daha estetik bir yöntemle çözelim. Ben tepe noktasının koordinatlarını bulacağım. Tepe noktasının koordinatlarını bulurken önce parabolünüzü bir yazayım. Eksi parantezine aldığınız zaman arkadaşlar x kare eksi 6x gibi bir şey gelecek. Ve bu eksi parantezinde bu x eksi 3'ün karesi ve eksi 9 gibi bir sayı gelecek. Dolayısıyla siz parabolünüzü eksi x eksi 3'ün karesi artı 9 şeklinde yazabilirsiniz. Tepe noktasının koordinatlarını bu sefer 3,9 olarak belirledim. Şimdi işi kıvıralım. Arkadaşlarım bu parabol aşağıya doğru bakan bir paraboldür ve bu parabolün tepe noktası yani zirve dediğiniz noktanın apsisinde 3 vardır, ordinatında 9 vardır. Peki sizin doğrunuz ne olmuş oluyor? Bunun üstünden geçen y eşittir n doğrusu olmuş oluyor. <coughs> Şunları bir doğru yazabilelim. Arkadaşlar şurayı bir silelim. Bak şimdi. Evet, y eşittir, şunu çizelim, biraz kısa çizelim. Y eşittir m doğrusu olmuş oluyor. O zaman y eşittir 9 da burada olduğuna göre ben hemen şunu söyleyebilirim. M sayısı kesinlikle 9'dan büyük olacaktır. En azından 10 olmak zorundasınız diye söyleyebiliriz. M'in en küçük tam sayı değeri 10'dur arkadaşlar. <coughs> Devam edelim. Şimdi güzel bir soru geldi. Şekildeki karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz diyor.
Sevgili arkadaşlar, eğer bu kare ise bütün kenarlarının eşit olması gerektiğini söylüyoruz. Bir kere şunu hemen yazmak istiyorum. X'lere 0 verdiğiniz zaman denklemden bulduğunuz y, y eksenini kestiği yerlerdir arkadaşlar. X'e 0 verdiğiniz zaman devam ediyorum. Sizler y'yi yukarıdaki denklemden x'leri götürdüğünü düşünürseniz sıfırlardan dolayı y'yi m artı 1 olarak bulursunuz. Bu neresidir? Onların hepsini sizler için yazıyorum arkadaşlar. M artı 1 dediğiniz şey arkadaşlar şu noktayı buldunuz. Bakın bunlar m artı 1, bu da m artı 1, bu da m artı 1, bu da m artı 1 olmak zorunda. Şimdi bu noktanın koordinatlarını da belirleyeceğim ama şimdi m artı 1 dediğimiz şey aslında m artı 1 bir negatif sayıdır. Çünkü kesinlikle uzunluk olarak bakıyoruz biz olaylara. Bunları m artı 1 şeklinde yazıyorsunuz ama x'e 0 verdiğin zaman çıkacak olan y'nin negatif bir sayı olması gerekiyor. Bunu da şuradan hep bilin yani. Ama ben o zaman bu noktanın koordinatlarını belirliyorum. Arkadaşlar bu noktanın koordinatlarını yazabilirseniz işlemimiz bitecek. Bu üçüncü bölgede bir nokta olduğundan dolayı üçüncü bölgedeki noktanın koordinatları da <coughs> m artı 1 ve m artı 1 şeklindedir arkadaşlar. Madem m artı 1 zaten negatif bir sayıydı, o zaman bunu yazdım. O zaman ben bu m artı 1'i nokta parabolü olduğu için yerine yazıyorum. Arkadaşlar m artı 1 eşittir diyorum. 2 çarpı m artı 1'in karesi, ondan sonra artı m artı 4 çarpı m artı 1 ve ondan sonra da bir daha m artı 1 şeklinde yazıyorum. Sevgili arkadaşlar, her tarafta m artı 1 olduğu için m artı 1'lerle sadeleştirirseniz birer tanesinin gideceğini düşünün. Burada kalanlar sadece m artı 4 bundan kalacaktır. Ve bu en sonunda 1 kalacaktır. Birlerin de götürdüğünü düşünelim. O zaman 0 eşittir kalanları yazıyorum. Sevgili arkadaşlar 2m artı 2 gelecek. Sonra m artı 4 gelecek. Yani buradaki 3m denilen ifadenin öbür tarafa attığınız zaman eksi 6 olduğunu ve m'in de arkadaşlar eksi 2 olarak <coughs> sonuçlanacağını söyleyebiliriz. O zaman m eksi 2 ise zaten yerine yazdığınız zaman y'nin koordinatlarının da kesinlikle x'e 0 verdiğiniz zaman bakın m'e eksi 2 yazdığınız zaman y'nin de kesinlikle eksi 1 olduğunu görebiliyoruz. O zaman benim en son olarak yazıyorum.
Karem vardı orada. Karemin bir kenarına siz m artı 1 demiştiniz. M artı 1'in değerini de 1 olarak yazdınız. O zaman karemin bütün kenarları bir birim olarak sonuçlanmış olacak.